In London.
Arkadaşlar bugün ne yapacağız?
We both know that when Abstergo makes big moves, the Templars are up to something.
Assassin's Creed oynayabildiğimiz kadar Assassin's Creed oynayacağız, evet.
We think they're hot on the trail of a new piece of Eden.
Kadın bize bir şeyler anlatıyor. Bu arada birinci bölümdeyiz.
I've got people in London looking for it.
Hey, Bishop! Jacob and Evie Fry are twins. How awesome is that?
Speak of the devil. Fire up your cameras, Beck.
Bilgisayarda çok teknolojik yani bizde var mı öyle bilgisayarlar? Çıkar yakında.
I've got picture.
Hadi Allah.
E T A on the payload?
Ha, drone bu sanırım.
Sending it now.
Kötü adam. Evet, Crane.
Lot to sift through. I'm gonna get the initiates on it ASAP.
Sean Hastings.
You look weird with a weapon. Let's plant a little bug and see what we can see. Got something. Isabelle Ardant has a meeting here in a few hours. Uh, doesn't say with who.
Doesn't say with whom, Rebecca. I suppose it's down to Muggins here to find out.
Hold on. The mission was to find data to locate a piece of Eden in London.
We did.
And now I am eager to try this new kit.
Oh.
I don't like it when those two go off book like this.
Loading.
Well, all we can do is take a deep breath and move.
Abi biz Assassin's Creed gelsin onu bir pataklayalım.
You'll be searching for the piece of Eden through the lives of Jacob and Evie Fry, twin assassins who operated in Victorian London.
İşte bak ya. Hiçbir şey yok.
Your first set of genetic memories are downloaded.
Hiçbir şey yok.
Good luck.
Lan. Kardeşim ayının ağzına sıçmışsınız.
Brother George, it is as I feared. London has fallen. Thrice I have written to you begging your aid. Thrice you've responded with silence.
Arkadaşlar az önce küfür ettiğim için çok özür dilerim.
And yet I write again. So desperate my need, so few my options.
Ayıp söz söylediğim için çok özür dilerim.
I need you.
Evet, bize gösteriyor görevleri.
London needs you. You would say it is too great of a task, or that it is not yet time to strike. Patience, you would counsel.
Hayırdır lan sen çocuğa mı lan sen?
Whilst you wait, the Templars consolidate their power.
Orayı bileceğim seni oraya öldürüsünü döveceğim.
They have chosen a Grand Master so ruthless, so thorough, one might think Reginald Birch himself had returned.
Seni öldürüsünü döveceğim kardeş.
His name is Crawford Starrick, and he intends to rule the world. There is no aspect of society he does not control, no industry that escapes his grim touch.
Yuuu! Lan dövüş ediyorlar.
By day, it is corrupt merchants and venal politicians who hold court.
Orada W W E yazıyor bana çaktırmayın. Lan dünya güzelleşmiş.
Come night, a vicious street gang known as the Blighters strikes terror in the hearts of all.
Lan kaslara bak. Lan adam öldürüyorlardı. Oğlum ne bakıyor o da bize çirkin çirkin az önceki.
There is no business untainted by his poison, no person unexploited, be it by duplicity or force.
Lan orada parmağı çekti. Başbakana bak az önceki.
Our enemy has designs on the highest office of them all.
Oh.
Lan bu kim?
And so, as you look inward, and dare I say it, afraid, Crawford Starrick's ambition is fixed on the beyond, the kingdoms and continents as yet unconquered, or not for long, for who knows?
Bu arada arkadaşlar böyle Assassin's Creed videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı like atmayı unutmayın.
As I have warned you time and time again, whosoever controls London
Ah, sinirlendi. Ama biz değil miyiz? Yok lan. Dur. Değiliz sanırım.
controls the world.
Ne oluyor lan? Hele hele. Hele. Hep bir oyun alıyor. Evet. Ferris Invokes Creed'in bin sekiz yüz altmış sekiz midir nedir?
The iron ship's from here.
Ve Assassin's Creed adamımız burada.
The Templar running things is Rupert Ferris and our target one. Target two is Sir David Brewster, who's got his hands on a bauble that could ruin us in this wretched war.
Güzel başlangıç. Güzel güzel. Güzel başlangıç gibi duruyor.
Think you both can handle it? What a question.
What
All right. My mistake.
Ben bu adamı biliyorum lan.
Ladies and gentlemen, the unstoppable Frye twins.
Bir ara Assassin's Creed oynuyordum. Assassin's Creed'de bu oynuyordu.
See them nightly at Covent Garden.
Böyle biliyorum valla. Çok benziyor tipine. Ya da yanlış da biliyor olabilirim.
George, honestly, I've studied the plans of the laboratory and have every route covered.
Sandalye alıyor sıkıştı arkadaşlar.
And I've got all I need right here.
Lan Assassin's Creed
I'll extend your regards to Ferris.
Chat later, George. We've a train to catch.
Jacob! Evie!
Easy.
May the Creed guide you, you vagrants!
Poor man, more afraid than ever. The years have not been kind.
Evie Frye, where do you get it from?
Ev bana ne lan ne ne?
The same place as you, Jacob.
Ne oluyor lan? Ben niye böyle kullanıyorum?
Have fun.
Have fun.
Don't die.
Don't die. Atlıyoruz. Helal lan. Lan biz bu muyuz? Ben de ben de olmuş. Evet geldik. Bu arkadaşlar ilk bölüm. Söyleyeyim. Lan. Abi çocuğa kim bunu yaptı?
How long does the Intemplar go on like this?
Ya abi bu Robert Ferris ya.
It's disrupting the other workers.
Bu adam kim ben bilmiyorum, çaktırmayın.
Shut his trap and get the machine fixed.
Oha adamı o. Oğlum çocuğun üstüne demir kapı düşmüş.
Send me some laudanum for my head.
Benim üstüme düşse ben ölürüm oğlum.
Coming right up.
Evet. Biz geldik. Böyle biliyorum. Yanlış da biliyor olabilirim. Evet biz. Şu an biz oynuyoruz değil mi? Evet. Oraya bir türlü gideceğiz arkadaşlar. R iki. Tam atlıyoruz. R iki ile atlıyoruz. Bu nasıl bir fizik oyunuysa.
Hundreds who are far worse off.
Bu nasıl fizik? Lan. Pardon arkadaşlar lan. Oğlum ne oluyor? Oğlum aslında oha oğlum ne yapıyorsun aslında? Oo, oğlum. Yavaş oğlum. Aşağı aşağı aşağı. Oğlum yuvarlamaz. Ha. Şşş, siz kötü müsünüz lan?
Locked.
Kapalı. Şuradan gideceğiz.
No one goes in or out.
Çok içime geliyor.
Problem.
I halt the machines. That door opens, and I have my route to Ferris.
Oğlum oyunu unuttum. Ne oluyor? Koş kaç kaç. Oh Allah. Buraya hemen açacağız sabotaj.
Always work on the fly.
Motoru durdurduk. Abi biz kaç tane parkur yapacağız oğlum? Spider-Man oyununa döndü. Buraya da sabotajlayalım. Şimdi burası mı duruyor? Ne oluyor? Oraya nasıl sabotaj diyeceğim? Spider-Man. Lan. Ne olduğunu şu anda hiç bilmiyorum. Ha, kapı açılıyor. Ha, motor duruyor. O bize kapıyı açıyor, biz kaçacağız. Aa, kil alacakmışız lan. Hayırdır oğlum?
The sanitary inspector. This man is dead.
Sen karışma lan. Hayırdır oğlum sen? Bak biz Assassin's Creed'iz. Hiçbir fark bilmeyiz lan. Senin o kafanı kırarım. Gelin oğlum sıkıyorsa gelin. Oy, oy, oy. Adamım yap şöyle bir hareketler. Allah. Allah diyor. Seni öldürürüm oğlum. Sen gel bakayım, sen gel. Oğlum bu ne lan? Aa, yeni bir atak öğrendik. Allah! Seni var ya öldürürüm oğlum. Seni ölümden döndürürüm. O kafanı da kırarım. Oğlum adamı öldüm. Ben ne dedi? Ne diyorum lan ben? Hadi gidelim.
Bu video otuz dakika falan sürer arkadaşlar.
Ferris.
Her zaman öyle diyorum ama olmuyor. Çaktırmayın. Bu kim lan?
Time to head for higher ground.
Şş, arkadaşlar çaktırmayın. Biz geldik. Yeni Cumhurbaşkanınız olacağım. Derken nasıl tırmanacağız? Lan biz buradan nasıl çıkacağız aşağı? Ha. R iki. Ha oradan. Dur. Dur lan. Abi aklımdaki şey olmaz. Derken oldu. Ve nerelere geliyoruz? Bundaki şey oluyor oğlum ikide bir. Hadi aklımdaki şey olmadı işte. Hadi. Ve yine olmadı. Yukarı çıkılmaz ki oğlum, diken var, dur. Şey atla. Burada bir şey var. Ha buradan. Neden ben buraya hiç bakmadım? Oğlum nere parkur yerleri yaptıysanız artık. Evet. Oğlum. Oh. Bir tuşlar. Evet ne diyor? Oh, okey. Adama oğlum adam gitti zaten. Bir tane koyduk. Orası yeniden hiç başa anlamadım, çaktırmayın. Hayırdır oğlum lan sen? Bak kafanı böyle koparırız. Özür dilerim abi. Çok büyük bir işimiz var. Bittik biz. Bittik biz. Çaktırmayın oğlum. Kafanı böyle yere sokarlar işte. Çok adam var, çok adam var. Görüyor, görüyor, görüyor. Görüyor, görüyor. Lan anlıyor, anlıyor. Kaç. Abi an görüyor, görüyor, abi görüyor. Abi görüyor. Kırmızı olursa görmek anlamına geliyor. Bu arada arkadaşlar anlamayacaksınız. Dur, adam buraya doğru gelecek, ben onu bıçaklayacağım. Hadi gel. Hayır abi ya. Dur abi hatırlıyorum en azından. Bir tuşlar hatırlıyorum. O, o adamın içinden geçtik. Dur biz bunun cesedini bir alalım. Lan cesedi değilmiş arkadaşlar, kandırıldık. Karı. Ha ceset değilmiş pardon. Kandırılmadık. Şuraya bir koyalım. Görmesinler. Oha.
Adam var mıdır? Dur şuraya atla. Yani koşma tuşunu unuttuk. Ya, düşündüğüm şey. Hadi. Değilmiş. Adam. Adam çaktırmayacak. Aa, düşündüğüm şey olmasın. Ne oldu? Niye olmasın aslında, dur. Niye olmasın, ben mal mıyım? Şuraya doğru çık. Şurada yol var. Oğlum niye buraya yol yaptınız? Oyunun fiziğine el. Ne yol yaptıysa artık ne iş çıkacaksa. Burası balkon. Tamam ama burası anlaşılır. İn oğlum. Şşt, şşt, adam var. Adam var. Ne diyor? Evet. Hiçbir şey anlamadık, evet. Sanırım ses duyuyorlar, anlamadım. Senin bir loot'unu alalım. Tamam, para çıktı, güzel. E üç euro. İyidir. Aşağıda adam mı sanırım? Niye ben sessiz konuşuyorum anlamadım. Çok özür dilerim abim. Şimdi adam arayalım. Aşağıda cinnet var oğlum. Hiçbir şey yok da çaktırmayın, biz öyle diyoruz. Biri gördü abi ya. Onu görmedim ben. Abi oyun bir iki kere üç kere oynadım. Seni bıçaklayalım. O ses neydi? Anneme. Evet adam. Şşt, bıçak atacağım adama. Lan. Kazıklandık. Öl öl. Şimdi bitti, biz ne yapacağız? Yukarı yukarı yukarı. Neymiş? Buraya geliyor. Sen çocuğa vuruyorsun lan. Geliyorum lan oraya. Çocuğa el kaldırılmaz. Hayırdır oğlum? Şşt. Çekilin hanımlar beyler. Sen ne okuyorsan artık. Evet buradayız. Şimdi buraya gidiyor oğlum. Evet. Evet sinematik giriyor.
Geçiyorum abi ya. Geç.
Mister Ferris, sir, the, uh, the lad in the factory should be taken to be bandaged by the apothecary.
Bak. Abi bu adamı kaç kere gösterdin? Robert Ferris ayarladı gel.
Fine.
Video kaç dakika olmuş? Ben bakalım.
Dock his wages.
Yes, sir.
on beş dakika olmuş arkadaşlar. Şu anda. Ne oluyor? Nerelerden geçiyoruz?
Shall we arrive at a final price, Mister Ferris?
Final falan filan nereye onun? Koş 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 koş. Oraya doğru. Oraya doğru. Lan zıpla. Abi siz var mıydınız? Ben sizi görmedim. Siz de beni görmeyecektiniz. Sizi döverim ha. Oyunu hatırlıyoruz. Başka bir map'ini oynuyorduk biz bunun. Ama bunda daha basitti. Bu, bunun adamı öldürmek daha zor. Çaktırmayın, çaktırmayın. Şuraya gel, şuraya gel bakayım. Çık bakayım yukarı. Abi çıkacaksın yukarı bak. Bu arada arkadaşlar yorumlarınızı okuyorum. Evet. Aşağı in. Aşağı in lan. Aşağı in. Oyun beni dinliyor ya. Evet. Buraya gel. Biraz cringe'lik yapmış olabilirim. Görmedin, görmedin, görmedin. Görmedin. Gel bakayım. Gel bakayım sen buraya. Abi korkmayın siz yani, sizi kurtarmaya geliyoruz buraya, boşuna değil. Ne dedin hiç anlamıyorum. Hani biz çocuğuz. Lan döv. Şu anda on bakış açısı. Şimdi geldik göreve gibi.
Dear sir, I am pleased to inform you that I have managed to secure a source of iron ore that will continue to generate...
Bir kontrol edelim. Seni bu kadar basit miydi? Cidden bu kadar basit miydi? Nerelere gidiyoruz?
It is done.
Oh? What did you accomplish, boy? A bolt loosened in Starrick's machine.
Biz nereye gittik?
A large bolt, but not enough.
Your Grandmaster will fall.
You assassins can circle London to your heart's content. The mechanism we have built has been going strong for a hundred years and will run a thousand more. It is the very city itself.
We will take London from your hands.
From Croydon?
You lurk in the shadows like a coward. I doubt it.
Oğlum biz nereye geldik? Hiç anlamadım. Allah hiç kimsenin başına göstermesin. Ama kötüydü yani. Evet. Yeşil yere gidelim. Rahat. Oraya gitti eyvah. Gördüler bizi. Trende savaşalım istiyorsunuz ha? Adamın içinden geçti. Aa, adam var bir de ha. Basit mi? Daha gelen var mı? Yokmuş. Ha, biri geliyor. Geçiyor lan hatta. Aa eyvah. Dur dur treni abim. Kaza yaptık çok belli. Oğlum niye anla? Aa oğlum ondan atladım. Ha. Abi şimdi yolcular öldü abi, sen kötülük mü yaptın, iyilik mi yaptın hiç belli olmadı Assassin's Creed abi. Ama kendini kurtulma, kurtarman lazım.
Oh, we seem to have made an unscheduled stop.
Ya, adam çok şanslı abi, baksanıza tren nerede durdu? Ha, böyle gidiyor. Allah çok şanssızmış, şu ağzımı açmayayım. Evet şanssızmış, şu ağzımı açtım ben yanlışlıkla.
Oğlum hep koşma tuşunu şey yanlış tuşa basıyorum. Gel şuradan in bakayım. Ha maskeyi çıkart dedi. Ay maskeyi tak demiş. Oğlum hangi tuşla iniyorum lan ben? Oğlum maskeyi giy giy. Abi dur. Biz buradan bir türlü yapmamız lazım. Dur abi yol olması lazım. Dur. Şuradan. Ha. İlerle. Doğru. Oğlum sen cidden çok, çok şanslısın.
Maybe next time I'll have a walk.
Complaint. He, kupa kazanıyoruz arkadaşlar. Evet, burası neresi? Lan kadınız. Kadınız, kadın. Kadın. Kaç dakika olmuş video? yirmi üç dakika. bin sekiz yüz altmış sekiz yıl.
Yard. Guard quarters. Brewster's laboratory. This is where the piece of evil will be located.
Arkadaşlar bunu söylemek istemezdim. Ama videoyu bitiriyorum çünkü çok yer kaplayacak.
That makes sense.
Ondan sonra bir yüklenmesi uzun sürecek arkadaşlar.
Now, we decouple the locomotive and create a diversion.
Ve bay bay. İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız like ve abone atın. Yeter. Bir abone, iki abone sonra e, video gelecek. on like gelirse de bu bölümün devamı gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.